Sizleri bu tarihi törenimiz münasebetiyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde, milletin evinde 15 Temmuz gecesi gazilikle şereflenen bu mekanda ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Törenimizi teşrifleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sözlerimin hemen başında Rabbime bizlere bir 5 sene daha Türkiye'ye ve Türk milletine hizmet etme imkanı verdiği için hamd ediyorum. Oylarıyla, destek ve teveccühleriyle buna vesile olan aziz milletimin her bir ferdine şükranlarımı sunuyorum. Bizleri bir kez daha Cumhurbaşkanlığı makamına layık gören 27 milyon 835 bin kardeşimin hepsine tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. İradeleri farklı yönde tecelli etse de sandıklara giderek demokrasimizin gücüne güç katan tüm vatandaşlarımı tebrik ediyorum. Kilometrelerce yol kat ederek, kimi zaman saatlerce sıra bekleyerek ana vatanlarına karşı vatandaşlık görevlerini yerine getiren yurt dışındaki gurbetçilerimizi özellikle tebrik etmek istiyorum. 6 Şubat'ta asrın felaketini yaşadıkları sırf oy tercihlerinden dolayı son 2 haftada sayısız hakarete maruz kaldıkları halde iradelerine sahip çıkan depremzedelerimize buradan bir kez daha saygılarımı sunuyorum. Bu seçimlerde sadece yurt içi ve yurt dışında yaşayan kendi insanımızın desteğini almadık. Aynı zamanda dünyanın dört bir yanında umutlarını ülkemize bağlamış yüz milyonlarca mazlum ve mahzun gönlün de duasını aldık.
Türkiye deyince gözleri parlayan, gözyaşı döken, bizimle sevinip bizimle üzülen tüm kardeşlerime şükranlarımı özellikle ifade ediyorum. Seçimleri müteakip arayarak sevincimizi paylaşan devlet ve hükümet başkanlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Bu süreçte yanımızda duranların desteğini hiçbir zaman unutmayacağız. 28 Mayıs gecesi ülkemizle birlikte Afrika'dan Asya'ya, gönül coğrafyamızın tamamında sokaklara taşan o muhteşem sevgi selini unutmayacağız. Tüm bunlarla birlikte dergi kapakları üzerinden milli iradeye müdahale girişimlerini de unutmayacağız. Şahsımız nezdinde Türkiye'ye yönelik bu büyük sevdanın hakkını en güzel şekilde vermeye çalışacağız. Rabbim bizi milletimize ve dostlarımıza mahcup etmesin diyorum. Milletimizin akın akın sandıklara koştuğu 28 Mayıs seçimlerinde %52,18 oy alarak Cumhurbaşkanı sıfatıyla 5 sene daha Türkiye'ye ve Türk milletine hizmet etme şerefine nail oldum. Bu ulvi görevin uğruna ve yoluna ömrümü adadığım milletime, gönül coğrafyamızın her yanına ve insanlığa hayırlı olmasını diliyorum. Aziz milletimizin şahsımıza, partimize ve ittifakımıza olan güvenini inşallah boşa çıkarmayacağız. Aşkına çalışan yorulmaz diyerek Türkiye için eser ve hizmet üretmeye devam edeceğiz. Hangi siyasi görüşe, kökene, meşrep ve mezhebe mensup olursa olsun 85 milyonun tamamını bağrımıza basacağız. 21 yıllık iktidarlarımız döneminde bu hassasiyetimizi hep muhafaza ettik. Hizmet götürürken kimsenin inancına, oyunun rengine bakmadık. Bölgecilik, particilik veya ayrımcılık hiçbir zaman yapmadık. Şeyh Edebali gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. Yunus Emre gibi yaradılanı severiz, yaradandan ötürü dedik.
Ahmed-i Hani gibi insan en büyük kalemin çizdiği nakıştır dedik. Bugün de aynı hikmet ışığının izinden gidiyoruz. Bugün de aynı idealleri, aynı ilkeleri savunuyoruz. Bugün de tüm Türkiye'ye Hacı Bektaş'ın, Yunus Emre'nin, Pir Sultan'ın, Mevlana'nın, Ahmed-i Hani'nin sevgi diliyle sesleniyoruz. Nefreti, öfkeyi, husumeti öne çıkaran değil, muhabbeti, hoşgörüyü, kardeşliği, kucaklaşmayı yücelten bir anlayışla hareket ediyoruz. Gelin canlar, bir olalım, sevelim, sevilelim diyoruz. Bu samimi çağrımızın bütün renkleri, zenginlikleri ve farklılıklarıyla 85 milyonun tamamında makes bulacağına yürekten inanıyorum. Türkiye'nin her bir vatandaşının enerjisine, katkısına, fikrine ihtiyacı var. Türkiye'nin 85 milyonun tüm fertlerinin tıpkı bir duvarın tuğlaları gibi birbirine kenetlenmesine ihtiyacı var. Türkiye'nin birliği ve beraberliğine her zamankinden daha fazla ihtiyacı var. Millet olarak bu güçlü birlikteliği yeniden tesis etmemiz gerekiyor. Türkiye'nin ve Türk demokrasisinin selameti açısından muhalefetin de mesuliyet bilinciyle hareket etmesini bekliyoruz. Gazetecisi, yazarı, sivil toplumu, sanatçısı, siyasetçisiyle tüm muhalefet cenahının artık milli iradeyle barışmasını istiyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılına kavuşmanın heyecanını yaşadığımız bu yılda Türkiye'nin bir büyük kucaklaşmaya ihtiyacı olduğuna inanıyoruz. Bunu da içe kapanarak hadiseleri tribünden izleyerek değil, girişimci ve insani diplomasimizin etki alanını daha da genişleterek yapacağız. Milletinin teveccühüne iki kez mazhar olmuş bir devlet başkanı olarak Türkiye'nin çıkarlarını savunurken artık elimiz daha da güçlenmiştir.
Bundan sonra uluslararası kamuoyu küresel krizlerin çözümünde daha fazla inisiyatif alan, bölgesinde barışın ve istikrarın tesisi için daha fazla çabalayan, Türk ve İslam dünyasının kalkınması için daha çok koşturan, mazlum ve mağdurlara daha fazla sahip çıkan bir Türkiye göreceğiz. Gelecek 5 sene boyunca Türkiye Cumhuriyeti'nin şanını ve şerefini korumak, itibarını artırmak, adını tüm dünyada yüceltmek için bütün gücümüzle çalışmaya söz veriyoruz. Devletimizin varlığını, vatanımızın bütünlüğünü, milletimizin kayıtsız ve şartsız egemenliğini her zeminde koruyacağımızı taahhüt ediyoruz. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır inancıyla bugünden itibaren Türkiye yüzyılının inşası için Bismillah diyoruz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbena, ellerimizi senin rızan için kaldırdık, bizleri dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme ya Rabbi. Ey zamanın ve mekanın Rabbi olan Yüce Allah'ım, milletimizin ve tüm mazlumların yıllardan beri umutla beklediği Türkiye yüzyılını inşa etme azmiyle bugün yeni bir başlangıç için bir araya geldik. Ellerimizi inayetine açtık, canı gönülden sana yöneldik. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, sen nurunu mutlaka tamamlayacağını vaat ediyorsun. Bizleri bu vaadine vesile kıl. İstikbalimizi inancımızın izzetine, devletimizin azametine ve milletimizin kudretine şahit eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, dünyamızı huzur ve selamet yurduna dönüştürebilmek için bize güç ver. Yeryüzünde yeniden iyiliği hakim kılmak için çalışmayı bizlere nasip eyle. Bu uğurda bizleri kudretinle muktedir eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, devletimizin bekası, milletimizin refahı, insanlığın selameti için yılmadan, usanmadan büyük fedakarlıklarla çalışan Cumhurbaşkanımıza, devlet büyüklerimize ve tüm görevlilerimize yardım eyle Allah'ım. Bizleri rızana uygun işlerle milletimize hizmet yolunda muvaffak eyle Allah'ım.
Ya Rabbi, bizleri haktan, hakikatten, adaletten ve merhametten ayırma. Her daim zalimin karşısında, mazlumun yanında olanlardan eyle Allah'ım. Her türlü yanlıştan, hatadan, gafletten ve dalaletten muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, ey hainlerin tuzaklarını bozan yüce Rabbimiz, devletimize ve milletimize ihanet peşinde koşan dahili ve harici bedhahlara, hainlere fırsat verme Allah'ım. Umudumuzu çalmak, huzurumuzu bozmak, bizi yolumuzdan alıkoymak isteyenlere karşı bizlere basiret ve feraset ver Allah'ım. Ya Rabbi, ceddimizin mukaddes mirasına, vatanımıza, istiklalimize ve istikbalimize sahip çıkan necip milletimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Bu necip milletin ve cennet vatanımızın muhafızı olan şanlı ordumuza ve güvenlik güçlerimize karada, denizde, havada her zaman ve her yerde yardım eyle ya Rabbi. Ordumuzu her daim mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Bu toprakları vatan edindiğimiz günden beri milletimizi millet yapan değerler uğruna can veren şehitlerimizi ve dar-ı bekaya irtihal eden gazilerimizi sonsuz rahmetine gark eyle Allah'ım. Cennetinle ve cemalinle müşerref eyle. Berhayat olanlarımıza sağlık ve afiyet içinde hayırlı ömürler ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, uğruna binlerce şehit verdiğimiz hak davaya sahip çıkacak imanlı, vatanını ve milletini seven nesiller yetiştirmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, ey ikramı ve ihsanı bol olan Rabbimiz, ülkemizi, milletimizi ve İslam beldelerini rahmetinle mamur eyle. Topraklarımıza ve hanelerimize bolluk ve bereket ihsan eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşlik ve dayanışmamızı daim eyle ya Rabbi. Ya Rab, sana inandık, sana güvendik, sana tevekkül ettik. Bizleri sensiz, sahipsiz, yardımsız, vatansız, çaresiz, ezansız bırakma ya Rabbi. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.